Merhabalar, hoş geldiniz. Türkiye'nin çok kıymetli yatırımcıları, dostlarım, arkadaşlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle burada söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar benim şahsi düşüncelerimdir. Bunları şahsi düşüncelerimizi sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Evet, borsa e, şu an saatlerimiz bir buçuk arkadaşlar. E, bu videoyu çektiğimizde saatlerimiz bir buçuk. Öğleden sonra bütün hisselerin hareket etmelerini yavaş yavaş düşünüyorum. Ee, önce bir günün ne olduğunu bakacaklar. Çünkü sert satışlar geldi dün. Öğleden sonra da yavaş yavaş hareket etmeye başlayacaktır arkadaşlar. Siz bu izleri izlediğinizde artık hareket yavaş yavaş başlayacaktır. Ee, önceler arkadaşlar şu e, yirmi gün, yani ayın yirmi iki yirmi üçüne kadar olan bölümde çok dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, güzel yükselişler gelecek ama bezdirme e, devam ediyor. E, bezdirmeye de devam edecekler. Sizin bilginiz olsun. Yani burada e, artık son. Elinizden ne kadar hisseyi alabilirseler artık son hareketler. E, o yüzden dikkatli olun. Hissenizi sahip çıkın, hissenizi kaptırmayın arkadaşlar. E, yüksek e, tavanda e, hisselerde olmayın arkadaşlar. Şişmiş hisselerde olmayın. Hiç olmazsa içine girin, bakın piyasa değerine ne kadar üstünde diye. E, bunları takip edin. E, şişmiş hissede olmayın ki e, yere düşmüş hisseden ayağa onlarla birlikte kalkabilirsiniz kardeşlerim. Tamam mı? E, bugün hisse, şimdi bizim hisselerimizi biliyorsunuz, e, sattık, sonra tekrar alıyoruz. Ee, ben şimdi burada Artemis Halı tekrar çok e, düşük noktalara geldi. Onu size e, tekrar söyleyeceğim. Hareket Proje çok e, düşük rakamlara geldi. Burada onu size söyleyeceğim kardeşlerim. Aztek aynı şekilde e, sert yükselişleri gelecek. Bakın T S G O gene aynı çok düşük noktalara e, gelmeye başladı. E, buradan aşağısının ineceğini düşünmüyorum. E, T S G O'nun arkadaşlar formasyonu çok güzel. Yani bence buradan artık e, güzel bir sürme hareketi gelecek. İnşallah e, diğer döndüğü yerden bu sefer dönmeyecek. Tekrar orayı kıracaktır diye düşünüyorum.
E, T S G O'dan da güzel bir hareket bekliyoruz arkadaşlar. Yani daha önceki aldık, kar aldık, ne yaptı? Bakın geri çekildi. Ne yapıyoruz? İkinci dalgayı alıyoruz yani. Yani bir yerde e, geliyor, e, üst tarafta satışları geldiği yerden geri dönüş yapıyor hisse. Ne yapıyoruz? Satışları çok gördük mü satıyoruz. Geldik. Şimdi alttan güç topladı, değil mi? Şimdi tekrar orayı kırmak için gelecektir. Yani e, bu sefer daha güçlü gelecektir. E, umarım da kıracaktır. Artemizal'da da aynı şekilde biliyorsunuz yüzde dokuz aldık. E, geldi, kırmaya çalıştı, kıramadı. Tavanda kalıp kapatmadı. sekiz falan artı sekiz falan kapattı. Ertesi günde piyasaların kötü açmasıyla geri çekildi. Şimdi tekrar e, toplanıp e, gidecektir. Yani bugün hisseler e, öğleden sonra muhakkak ki iyice hareket etmeye başlayacaktır. Umarım yarın çarşamba, umarım satış gelmez. E, onun ardından e, en güzel hafta e, önümüzdeki haftalar. Bir sonraki hafta veya e, onun ardındaki hafta çok daha iyi olacaktır. Çünkü zaman daralıyor. E, bilginiz olsun, zaman daralıyor ama e, dökme hareketleri her zaman olur yani. Dökme hareketleri bu e, iş başlayana kadar olacaktır. E, dikkat edin kardeşlerim. Alves de güzel yerde. Alves de güzel yerde arkadaşlar. Bu hisseleri buralarda artık e, son e, son kez yani binen binecek trene, hareket proje olsun, Artemis olsun, T S G Y olsun. Bunları yani şu anda e, düşük rakamlar, belki de öğleden sonra da hareket etme ihtimalleri yüksek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bunlar, şu hisseye de bakalım. Güzelmiş. E, canlı yayın akş- akşam yapmayacağım arkadaşlar. Biraz yoruldum. Kusura bakmayın. E, canlı yayınlara bu ara biraz askıya alacağız. E, ama vakit geliyor zaten. E, az kaldı. Videolarımıza devam edeceğiz. Ama canlı yayını biraz askıya alacağız arkadaş. Yoruldum yani. İnanın yoruldum yani. E, dün gece de beni arayan, mesaj yazan e, takipçilerim var. Farkındalar. E, gece dörtte beşte hepsine cevap verdim. Elimden geldiği kadar. Hem çalışıyorum hem onların da sorularına cevapladım. E, dört, dün A H S'i tavan yapmıştık. Bugün olmadı tavan.
Bugün tavan olmadı. Bir hareket verdi. Ama formasyon güzel. Yükselen kanalında A H E S. A H E S güzel hisse. A H E S'te, A H E S gayrimenkul'de çok şeyler bekliyorum açıkçası. Burada bir direnç var. Ee, o dirençte durdu ama öğleden sonra da ne yapacağı belli değil bence. Ee, çünkü hisse ucuz hisse. Çok karlı ve ucuz bir hisse. Zaten e, hedef olarak da çok yukarılarda hedefim var onun için. Hayırlısı olsun. Dün bir yüzde on aldık. Ee, o pazardan yani o pazardan bir yüzde on aldık. Ee, eminim ki bence tekrar devam edecektir. Bu hafta etmesi de haftaya eder. Ama ben gene de öğleden sonra ümitliyim bu hisseden. Ee, A H E S'i de yenilemiş olalım. A H E S gayrimenkul. Çok güzel bir hisse arkadaşlar. Çok güzel bir hisse. Yani şu an e, yirmi iki lira e, yedi yüz yirmi kuruş. Biz yirmilerden vermiştik bu hisseyi ama e, bu hissenin şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani benim abartmış olmayalım. Normal gidelim. kırk kırk beş yani olması gereken bir hisse arkadaşlar. Karı falan çok iyi. Çok güzel yani. Hele de faizler düştüğü zaman ala. Faizler düştüğü zaman ala arkadaşlar. Yani şirketin karlılığına, ederine, piyasasına bakmak gerekiyor arkadaşlar. Biz onlara bakıp da söylüyoruz. Güzel bir şirket. Ederi de iyi. Güzel. Tamam. Hisse gene e, yorumları ve beğenileri lütfen yapın arkadaşlar videoma. Gene hisselerinizi yazın. Gene oradan hisselerinizi yorumlarım. Onda yani hiçbir problemimiz yok. E, hani canlı yayında her gün iki üç saat yapınca e, zaten e, yayından sonra da çalışmam gerekiyor. Biliyorsunuz çalışmadan arkadaşlar bir şey yok. Çalışmayana hiçbir şey yok arkadaşlar. Ben bile hisseye versem alın siz de çalışın onun üzerinde. Bakın nasıl bir hissedir, nedir? Bu adam A H E S gayrimenkul dedi, Artemis dedi. Artemis'in tarihinde buradan aşağısı var mı? Efendime söyleyeyim T S G Y'nun buradan aşağısı var mı? Hareket projenin buradan aşağı inme ihtimali var mı? Bunlara bakın yani. Bunlara muhakkak çalış, çalışmaktan, çalışmadan bu işler olmaz. Hocam sen çalıştın. Evet ben çalıştım. Sen de bir göz at. Çünkü diğer aldıklarınız da aynı bakmışsınız birinden ama e, ne yapmışsınız? İncelememişsiniz. E, o yüzden gene de inceleyin. E, emin olun ki her şey o zaman çok daha güzel olacak. E, birkaç hisse üzerinde de çalışıyorum. E, dedim e, Ocak ayının sonuna doğru böyle katlayacak hisselerden vereceğim diye. E, bir tane iki tane çıkardım. Dörde beşe çıkaralım. E, katlamalı hisseleri inşallah. Öyle yani alacaksınız bu hisseyi. Atacaksınız bir kenara. Yazın. Ha, gene gündelik takip edeceksiniz. Sert çıkabilip üç dört kat katlayabilecek hisselerden e, bir e, şey yapacağız. iki üç tane vereceğiz. üç dört tane vereceğiz yani. Bilginiz olsun. Katlamalık hisse. Ha tabii ki bunda katlamalık bunun yani bunun garantisinde öyle bir şey yok. Bizim düşüncelerimizi söylüyoruz zaten. Çünkü niye hisse bir kap haberi atar? Ben bakmışım fiili dolaşımı yüzde yirmi, altmış bir ay sonra bir kap haberi olmuş yüzde elli. Doğru mu? Onları zaten gene de takip edeceksiniz. Diğer türlü konuşan doğru konuşmuş olmuyor yani. Bu beş kat katlayacak, on kat katlayacak. O gelmeyen günden öyle bir şey yok yani arkadaşlar. Ama biz e, ne yapacağız? Çalışacağız, edeceğiz, bakacağız. Yani ışık vermek için bir yanmak gerekiyor arkadaşlar. Işık verebilmek için, ışık yayabilmek için bir yanmak gerekiyor. Ee, o yüzden biraz bugün canlı yayın yapmayacağız. Bir dinlenelim. Perişan olmayalım. Tamam mı kardeşlerim benim? Ee, lütfen e, arkadaşlar beğenileri yapın. E, yorumlarınızı da yazın. E, ben onları muhakkak ki e, takip edeceğim. Yorumlayacağım. E, çünkü hepinize kıymet veriyorum. Hepinizi seviyorum. Çünkü siz bizim Türk milletimizsiniz öncelik. Öncelik siz bizim e, vatan evladıyız. Hep beraber elimden ne geliyorsa onu yapacağız. Hepinize buradan kucak dolusu sevgiler, saygılar. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.